Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekeceğim. Siz de biliyorsunuz serilerimiz başladı. En son demiştim şurayı düzleştireceğim. Birazcık burayı düzleştirdim. Gördüğünüz üzere şuralar full doluydu. Burada bir göl gibi bir yer bıraktım gene. Bugün arkadaşlar şöyle şu altıda depo gibi bir şey yaptım. Burası tamam. Bu ev tamam arkadaşlar. Bu evi köye çevirmeye çalışacağım. Şöyle abicim. Buraya bir tane daha ev yapacağım bak. Şuraya bak. Aynı bunun hizasında olacak. Onu taştan mı yapsam diye düşünüyorum. Dur bakayım. Telefondan bir mesaj bekliyorum ama zannetmiyorum geleceğini de, neyse. Şöyle bakayım abi. Güzel bir taş lazım. Böyle. Kule tipi gibi. Ee, taş taş taş. Bak şunlardan abi. Bu taşlardan lazım bize arkadaşlar. Bu arada yirmi üç Nisan gününüz kutlu olsun. Gençlik ve spor. Neyse dur bakayım bir dakika. Bir bulamadım o taşı. Aa buldum. Bu galiba. Bir dakika. Bu değil galiba ya. Bu zannetmiyorum bunu ben. Şöyle. Bir dakika, şurada bir yere yazamıyor muydum? Burada bir yere yazıyordum abi. Şöyle taş yazalım. Bak abi şu aynen. Bak bu. Taş yazdık, hemen çıktı bu arada. Neyse. Şimdik. Bak. Bir dakika. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir şöyle. Bu arada kafamıza göre yapacağız. Neyse şunu mesela abi, bunu da böyle, bunu da böyle. Az da bu kadar yeter diye düşünüyorum. Neyse biraz daha koyalım. Buraya da abi deşelim. Dur bir dakika. Tamam. Şunu kıralım. Burası uzunlamasına güzel oldu. Burası da abi köy evi gibi bir yer olacak. Zannedersem. Yani yapacağım şekil o ona ansızacak. Hop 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 hop. Şuraya abi bir tane daha.
Bak böyle zemin olacak. Zemin de şu tahtadan olacak abi. Bu arada videoya like atmayı ve kanalıma abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Daha güzel evlerimiz gelecek. Şöyle sonuna kadar da izlerseniz sevinirim. Hiç böyle sıkılmayacağınızı biliyorum Minecraft'ta. Bunu da bugün çekiyorum arkadaşlar. Yani bu video ne zaman atılırsa o gün çekiyorum bu videoyu. Şöyle. Şunu da abi, bunu da, bunu da, şunu da, şunu da. Bundan sonra da arkadaşlar Euro Truck çekeceğim. Euro Truck'ın çıkış videosu gelecek. Daha çekmedim onu da. Bu arada yirmi üç Nisan'da bir güzel video atamadım size ama yirmi üç Nisan'a özel çift dorse madene gireceğim arkadaşlar. Bunu da yorumlara yazın. Gireyim mi girmeyeyim mi? Hani siz daha iyi bilirsiniz. Bu arada abone olmak, like atmak, yorum atmak ücretsiz, haberiniz olsun bu arada da. Birazcık hızlı yapıyorum. İftara az kaldı. Şöyle. Tamam abi, bunun kaşınıyor nedense. Bir dakika. Neyse devam edelim. Şuraya çitler koyacağım. Çit. Şu çitlerden. Aynen bu çitlerden abicim. Şuraya koy. Nat buraya, tamam. Şimdi bu çitleri de şöyle mesine. Ee, bir tane daha koyayım. Burası tamam. Şuraya da odun abicim. Güzel bir ev yapacağım size arkadaşlar bu arada da. Şöyle üç yapsak abi. Bak burayı da şöyle dönelim. Çok geldi galiba. Yok tamam. Gel abicim. Bak bak. Hop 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 hop. Full odun olacak, sadece o şeyi tahta oldu. Şu telefon kapanmasa ya, birinden çok önemli bir mesaj bekliyorum arkadaşlar yani. Neyse burayı da kapadık. Burayı da az daha gelse tamam.
Dur şurayı indirelim. Buraya şunu biz yanlış koyduk bu arada ya. Bunlardan koymayacaktık. Bak bunlardan koyacaktık. Neyse yaparız vakit kalırsa. Buraya neden koyacaktım abicim? Bunlardan koyacaktım galiba. Vallahi bilmeyeyim çok. Çok bir şey bilmeyeyim ama. Dur bunu da böyle. Tamam. Yok ya. Çok güzel olmadı aslında. Burada. Mesela böyle kalsın. Bu arkasında şöyle yapacağım. Bu arada. Dur şuraya da bir tane koysak. Ee, şöyle de koyalım. Tamam. Burada şöyle olsa tamam. Güzel oldu. Güzel. Şöyle de kapatalım burayı. Bak şurayı kırmamız lazım. Buraya bir tane. Buraya da bir tane. Bak bura full olacak. Full artı full. Şunu da böyle kapatalım mı? Tamam. Tamam, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada şu en baş burası da çit olacak. Şuradan bir tane giriş yapmayı düşünüyorum. Şöyle bak. Mesaj geldi. Bak böyle bir giriş olsa. Bir bakayım. Neyse. Çok da önemli değilmiş aslında. Neyse bak burayı da arkadaşlar sizin gözünüzden şöyle yapmak istiyorum. Bir dakika. Tamam, bu odundan yapalım abi. Bak giriş burası olacak. Buradan gireceğiz böyle. Böyle. Şöyle. Şöyle. Bir dakika. Nasıl yapalım? Dört. Allah. Şöyle gidelim diye düşünüyorum. Bak gene geldikçe geliyor arkadaşlar ha. Neyse dur, burayı zaten alacağımız için buraya kadar gelse yeterli. Burayı da kır abi. Şurayı da şöyle yaptık mı tamam. Bu arada yok, tamam mı? Bence arkadaşlar şöyle kıralım abi. Burayı böyle şey yapalım. Cam yapalım. Bak şurayı da fullleyelim. Yok, burayı fulllemeyelim. Tamam, burası böyle olsun. Burası da şöyle olsun. Tamam. Bence güzel gidiyor. Temeli güzel abi. Şimdi çatısını da yapalım arkadaşlar.
Bu arada gene videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Şöyle. Daha güzel evlerimiz gelecek. Planlıyorum arkadaşlar zaten. Bu Minecraft'ta böyle dimdik girip evi diyorum böyle böyle yapmayayım diyorum. Dimdik plan yapıyorum. Plan çiziyorum. Nasıl olacağına dair. Onu uyguluyorum sonra. Şöyle. Bunu da böyle. Şöyle. Aynen. Bu arada güzel gidiyoruz. İftara da az kaldı. Bu arada bu videoyu hafta sonu izleyebilin diye şimdi çekiyorum. Normalde hafta sonları video atmazdım biliyorsunuz. Buraya üstünü de kapattık. Güzel. Abi. Bak oraları cam olacak. Cam. Şöyle cam yazalım. Bu camdan olacak ve çit, şu çitin üstüne almak istiyorum aslında. Bak şuraları full cam. Dur kır. Şöyle. Okey. Burada cam. Ee, şuraya abicim oturma yeri yapsam çok güzel olur bu arada. Ee, şöylemesine koysam. Heh. Bir de masa. Masa. Yok lan öyle masa değil. Dur şöyle şey yapsam. Çit çit. Şunun çitinden. Tamam abi. Bak bunu buraya koyacağız. Ee, ve çitin üstüne de düz bir şey koysak böyle düz. İnce ve düz. Bak şunun gibi. Neyse bunu koyarız. Bunu da kömürlükten alalım. Bak buraya abi şöyle koyacağım. Bunu da üstüne şöyle masa diye arkadaşlar şöyle mesine de koyalım. Yok bu olmadı. Şöyle aynen. Bak arkadaşlar burası böyle. Şuraya da sandıklar koymak istiyorum. Bak buralara. Şöyle mesine. Şuraya da şunlardan koymasak dur. Ha bundan. Bundan abi. Şuraya alalım. Bunlar da süs amaçlı arkadaşlar ya.
Tamam bak aynen böyle. Aynen. Güzel oldu bu arada. Yok o değil buraya. Yok lan. Heh. Şimdi şunu kapa. Bunu da kapa. Heh. Daha da güzelleşmeye başladı vallahi. Aynen. Bu arada bayağı bir güzel olacak arkadaşlar. Bunun yarısını bu bölüm tamamlarız arkadaşlar. Bir dahaki bölümde diğer yarısını yani çatıyı tamamlarız. Video bu arada on üç dakikadan gidiyor. Diğer şeylerin de arkadaşlar içini ben yaparım. Yani içinle ilgili bu arada görüşlerinizi bekliyorum. Yani ne yapalım içine falan. Bunları bekliyorum. Ben şu taşları değiştireceğim bu arada. Şundan yapacağım. Bak şu. Aynen şu. Şunlar. Bunlardan yapacağım. Haberiniz olsun. Böyle bir video olacak. Ne bileyim. Burada ekran görüntüsü. Bu arada nereden alıyoruz? Dur F on bir yap. F dokuz. Ekran. Dur şuna nasıl? Ha. Tamam dur. Şöyle arkadaşlar bir dakikalığına. Ben videoyu bitireyim burada bu arada. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz demeyeceğim çünkü beğenmişsinizdir umarım. Videoyu tamamen izlemeyi ve kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.